Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Yağız'cığımla ne oynayacağız? Yumurta saklamaca. Önce yumurtalarımızı saklayacağız. Sonra Yağız o yumurtaları bulacak.
E,
Hazır mısın Yağız?
şimdi,
Evet. Şimdi sen git bakalım içeriye. Ben de bunları saklayayım.
tamam.
Evet. Şimdi bir tanesini buraya saklayalım. Bir tanesini de buraya. Hayır, bitmedi, gelme. Bir tanesi. Daha bitmedi. Bir tanesini buraya. Birini de buraya. Şimdi Yağız'a sürprizim var. Bir tanesi de buraya. Sakın gelme, geri git. Hile yaptın, git çabuk. Bir de bunlar var. Bunlar sürpriz. Bunların ikisini de buraya koyalım. Evet. Hazırım, gelebilirsin.
Geldi.
Hoş geldin. Hadi bul bakalım nerede sürpriz yumurtalar?
Oradan geliyordu.
Bilmem, bak. Bak bakalım nerede?
Oradan ne? Yetmiyor.
Neredeymiş?
Oradan ne?
Hadi bak nerede? Aa! Evet, jelibon değil o, bonibon. Onları koy masanın üstüne, diğerlerini bulalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bu da kadar. Buldum.
Buldun mu? Onu da koyduk. Aa, işte sana sürpriz. Sürpriz erken buldun ama.
Buldum.
Evet, onu da koy.
Buldum.
Evet.
Diyelim.
Şimdi
Diyelim. Oradan burada.
bilmem, orada mı?
Yok.
Orada yokmuş, o zaman başka yere bak.
Ha.
Nerede olabilir? Nerede?
Orada değilim ben.
Hani? Gördün mü?
Ana.
Ver bakalım. Sıradakini bul.
Bu.
Yağız, daha üç tane daha var. Üç tane daha bulman lazım. Nerede?
Yani.
O tarafta değil. Sana bir ipucu vereyim.
Hı?
Hadi. Burada önce bunu.
Yaşasın, buldu Yağız.
Bir de bir de bunu bunu ben.
Vay, ikisini de oraya mı koymuşum?
Hı.
Evet, aferin sana. Çıkmadı mı?
Orada çıkardım. De.
Diğeri nerede?
Yok yok.
Son bir tane kaldı.
Nereden?
Nerede?
Orada.
Bilmiyorum. Bak bakalım orada mı? Eğil bak.
Buldum.
Yaşasın. Onu da koy masaya.
Buldum.
Evet.
Hadi, hadi kapat.
Vay be. Kaç tane yumurtamız varmış? Beş tane yumurtamız var. Yüzlerini çevirelim. Yaz bunun gözleri kalp.
Beni kap.
Evet.
Bunu yeni kap.
Bu sana dil çıkarmış. Gördün mü?
Yedim.
Bu ne yapmış? Bu da gözlük takmış. Bu da gözlük takmış. Bunlar da bizim sonradan Yağız'da yaptığımız sürprizler. Bir de bu. Şimdi bunların hepsini açalım mı?
Tamam. Hadi anne. Hayır.
Al bakalım.
Hayır.
Evet.
Şimdi
Hepsini koy. Evet. Onu da al.
Bu. Bu.
<laughs> Vay be, bonibonlarımız da var Yağız.
Hadi anne.
Hadi açalım.
Hadi anne. Anne.
Kalp, göz, gözlük, dil çıkaran hepsi var Yağız, gördün mü?
Hadi anne.
Hadi bonibonlarımızı da açalım.
Ben uyuyorum.